Bugün sizlerle birlikte Reventure'ın yüz birinci sonunu, gizli sonunu yapacağız sizlerle birlikte. Çok fazla istek geldi diye yalan söylemek isterdim ama bilmiyorum, yorumlara bakma. <laughs> Samimiyet! Şimdi yüz birinci sonu ben de nasıl yapacağımı bilmiyorum, o yüzden internetten bakacağım. Bakalım bir deneyelim ama bunun için yüzde yüz beş değil yüzde yüz on sekiz save'ime, ilk eski save'ime gireceğim. Burada da oyunun yüzde yüz tamamlı. Bakalım. Evet. Oyunun yapımcıları. Hepsini kucaklayalım tek tek. Yapımcılar, tasarım, kod, grafik, şavi. Burada bilgisayarda oyunu yapıyorlar lan. Kalite kontrol, ilave kod, Juan, one, one. Gelin kucaklayacağım ben sizi. Kalite kontrol. Çok kaliteli bir oyun bu arada. Teşekkür, tebrik ediyorum. on numara kontrol etmişsin. Kod Alberto Martin. Şimdi sorun şu. Bunu da kucaklayalım. Müzik Daniel. Şimdi burada yüz birinci son için şuradan sağa doğru gitmeniz gerekiyor. Herkes gizli planlarımızı görebildiği için eski kapımızı değiştirmek zorunda kaldık. Bu kapı yüzde yüz yirmi beş daha güvenli. Oyunun yüzde yüz yirmi beşini bitirmediğiniz sürece bu kapı açılmayacak. Şu an ben yüzde yüz on dokuzunu bitirmiş durumdayım. yüzde yirmi beşini tamamlamak için ekstra bir şeyler yapmam lazım. Ne gibi bir şeyler? yüzde yüz yirmi beşlik sonu tamamlamak için aslında ekstra sonlar yapmanıza gerek yok. Yani çünkü ekstra sonlar yok. Sadece oyunda bazı görmediğiniz, bilmediğiniz şeyleri gö- görmeniz gerekiyor. Örneğin oyunun prototipi var. Veya daha önce mesela buraya prensesi getirmiştik hatırlıyorsanız. Şöyle bir şey yapacağız. Düğmeye basacağız. Git aşağı ineceğiz mesela bak. Oba, ne oluyor lan burada? Bak yüzde artı bir oldu. Kardeşlerim. Ha, benim kardeşlerim. Ölüyorlar. Geldiğinizde yüzde yüz yirmi oldu. Oyunun prototipini bulmak biraz uğraştırıyor. Ben daha önce bulmuştum. Tavukla mesela şuradaki e, burada bir ambar var. Evet, tavukla buraya geliyoruz. Tavukla bir şeyler ta- ta- tavuk ekiyorum yani. <laughs> Yani bu da yüzde birlik bir artış oluyor. Yani bunu görmek zorunda mıydık? Komik mi komik ama zorunda mıydık? Tartışılır. Ve tavuktan sonra yumurtaya dönüşmüşüm, evet. Aynı zamanda buradan aşağı iniyoruz böyle. Şu tabelaya geçiyor. Bu tabela şeydi değil mi? Evet, bu, bu tabelaya geçiyoruz. Daha da aşağısında şöyle sol tarafa doğru. Amfelipo Adajino Kaz Brazil. Bunlar oyunun e, tercümanları. Türk tercüman neredeymiş lan? Türk'ü keseceğim. Türk'ü keseceğim. Hi, I'm Yusuf Durmuş. Ben Y D. Tüm Türk dil çevirisini ben yaptım. İyi ya, helalsin lan sen var ya. Çok özür dilemek isterdim ama umurumda değil. Hala katliam rotasını mı açmaya çalışıyorsun? Yanlış oyundasın. Götümü ye. E bak bunları ben, tavuk D N A'sını kendinkiyle karıştırmak için müsait bir yer. Bunlar oyunun yüzde yüz yirmi beşini yapmak için e, gereken e, şey ipucular. Yanmayanlar, koyu renkli olanları zaten yaptım. Geçmiş yolculuk oyunun e, prototip halini bulmak. Açık renkli olanı yapmadım. Mesela gerçek bir sanat parçasına daha yakından bak. Bahçeyle ilgilen. Bütün krallıktaki bütün çimleri keseceğim. Reunite Chicken Brothers. İki, krallıkta iki tane tavuk var. O ikisini birleştir. Şu anda üç tane şey kalmış. Prensesimizi alalım. Arka odaya <laughs> arka odaya geçelim.
Ve şuradaki resme sadece böyle durup bakalım. Önceki save'imde bunu, yani sizlerle oynadığım save'imde yapmışım ama bu save'imde yapmamışım demek ki. Bak bunu istiyor. yüzde yüz yirmi iki falan olacak herhalde. yüzde yüz yirmi üç oldu. Mis. Bak veya şurada da şey vardı. Bunu bu save'de yaptım ama size de göstereyim. Burada mesela bu ben miyim? Kopyalar, klonlar falan var böyle, prenseslerin klonları falan. Böyle değişik değişik bir yer. Buraya gelince de yüzde elli artıyor ama ben daha önce geldiğim için arttı. Hadi olması lazım. Evet. Tamam. yüzde bir kaldı. O yüzde bir için o iki tavuğu birleştirmek zorundayım değil mi? Beni birleştireceksin yani. Evet bakın burada daha önce bir kapı kapalıydı burası oyun bitirmeden önce. Şu an açık artık burası. Buradan geçiş yapabiliyoruz. Buradan geçişte çok böyle ultra mükemmel bir yere falan da geçmiyoruz. Böyle düz böyle aşağı iniyoruz. Karanlık boşluk, evet. Burası boşluk. Karanlık bir boşluk. Burada hiçbir şey yok. Ay ay ay. Ay ay ay. Buradan şöyle sağ yaptığınız zaman bu düğmeye de basıyoruz. Burada ne yazıyormuş? Güç, süreklilik, beceri bile gerek yanlış bir adım at, yolculuğun boşa gitsin, iyi dedin kral. Buradan buraya adım atıyoruz. O düğme şuradaki e, şeyleri açıyor. Hızlı hızlı olmam lazım. Ay, şurası kapanıyor, evet hızlı olmam lazım. Kapanmadan ee, olur. Bu tarafa geldik. Sağ tarafa gideceğiz, dur. Bunları üçünü üst üste getireceğiz. Ey. Şöyle bu yukarı çıkıyor. Çok güzel. Ben oyunun prototipi için buralara gelmiştim. Çok zordu. O yüzden prototipi oyunu, o yüzden oyunun yüzde yüz birini yapmak istememiştim. Zorluyordu beni. Burada bir adet tavuğumuz daha var. Bunu öldürmeyelim de yanlışlıkla. Tavuğu alalım. Burada bir tabela olduğuna göre buraya erişebilmen gerekli sen. Atlayalım şöyle. Bu arada bu kuşu fark etmişsinizdir. Bu kuş birazcık daha siyah. Full beyaz değil. Lan geçerken şunu kesebil kesemedim lan. Püh. Biraz daha ileride atlamam gerekiyor olabilirmiş idi. Buradan oba ışınla beni Scotty. Krallıktaki iki en büyük tehlike bir araya geliyor. Bakalım ne olacak, dur. Hey. Hey? Ne oldu lan? Oyunun başına <laughs> ya oğlum çıkarttı beni oyundan. yüzde yüz yirmi beş. Evet bu arada oyunun prototipine eriş, erişebildiğim için bakın. yüzde yüz yirmi beş seviyemde prototipine erişebildiğim için zaten prototipine direkt giriş yapabiliyorum. Şu şekilde. Bakın bu prototip. Proto Venture. Prototipi evet. Prototipinde de birkaç son yapmanız gerekiyor. Açmanız gerekiyor falan. Prototipindeki müzik farklı. Mesela buradan böyle fırlatırsa son olacak herhalde.
Piu olacak mı? Yok. Bu da oyunun prototipi. Tim lan Tim ne yapıyorsun? Düşüyorsun. Çok düştün. Suda yürüyor Tim. Manyak Tim, suda yürüyorsun. Zıplamak için elimle oynuyor şey. Ultra Master kılıcını aldın. Götüne sok. Kılıcınla çimleri kesebilirsin Tim. Derin mağara. En derinlerine inelim Tim. Lan prototip. Prototip. Nasıl mizaj ha? Prototip. Ejderha var mı bu versiyonda? Yok herhalde. Bumerang'ın bumerang prototipte bumerang diye bir şey varmış evet. Ee, maalesef normal orijinal oyunda yok. Dikkat, burayı kazmayın, sizi uyardık. Böyle bir son vardı normal oyunda biliyorsunuz. Kaz, kazdığınız için de sonsuz çukura düşüyordunuz falan. Asansör çok hızlı gitti oğlum, dur. Oyun iki bin on yedide yapmaya başlanmış. Şimdi yüzde yüz yirmi beş versiyonunu artık artık oyunun finalini tamamlayalım, gelin. Hey selamlar selamlar. yüzde yüz yirmi beşlik kapımız açılmış. <sighs> Pixelato ana merkezi. Burada bir şey var da dur. Bir dakika, bunu bir almayalım. Hey. Yüzde son açıldı mı? Reventure'ın yapımında canla başla çalıştık ve sen ve senin gibi binlerce oyuncu sayesinde tam zamanlı bir indie stüdyosu olma hayalimizi gerçekleştirdik. Her ne kadar bir noktada bizi öldürmüş olsan da bile biz sizi hala seviyoruz. Ya bırak yalanı. Nerede Ferrari? Nerede, nerede Mustang? Bir sonraki oyunda görüşürüz. Pixelato takımı. Oynadığınız için teşekkürler. yüzde yüz bir. Başarımımı ver lan. Heh, işte bu. Bu başarım benim için önemliydi. Niye? Tim daha fazla içerik istiyordu ama geliştiriciler yalnızca birer insandı ve oyunun kodları ellemek için hala hazır zaten gereğinden fazla karmaşık. Oradaki almadığım o şeyi alayım. O neymiş? Bir ona bakayım. yüzde yüz elli olarak tamamlanmış oyun şu anda. Öyle gösteriyor. Kankalarla sakinleş. Kankalarla sakinleş. Geri geldim buraya. Hadi bakayım. Aç lan kapıyı. Bu neymiş? Şunu aldın, Orb Tail. Beni bir internet sitesine attı. Abi gene buraya attı ya. Bu oyuna, bu oyuna oyunlarını ta- satın almamız için uğraşı almayacağım abi, zorlama Allah. Kart oyunu bu, almayacağım. Kaç paraymış lan oyun? Türkçe şeysi olsa belki alırdım. Bu. Bu işe yarıyormuş. Şu ne? Heykel galiba bu sadece. Okey. Oyun şu anda resmi olarak bitti. Tam anlamıyla benim için. Dünyada oyuncuların sadece yüzde beş nokta altmış dokuzu bitirebilmiş. Bu başarım benim için neden önemliydi? Hem çok az kişide var hem de ee, profil dediğim zaman yüzde yüz yapılmış oyunlar dediğim zaman burada sadece bir oyun vardı. Kindergarten vardı. Artık Reventure'da var. Bu yüzden benim için önemli. yüz başarımı da bulduktan sonra yüz birinciyi bulamamak benim canımı sıkıyordu. Şu an buldum. Şu an çok mutluyum. Yay! Gitmeden bir tane prototipten son göstereyim. Direkt şöyle aşağı atlarsam sonu vardı galiba. Evet.
Tim hiç tereddüt etmeden uçurumdan aşağı atladı. Bu aptalca bir karardı ama Tim uçurumun dibindeki taşlara çakılmadan önce nedense bir başarım kazanmış gibi hissetti. Prototipteki diğer başarımları göstermiyorum çünkü zaten hepsini gördünüz oyun içinde. Sadece grafiği daha kötü haliyle göstermiş olacağım. Hiçbir anlamı yok. Bu videodan bu kadar. Sonunda tam anlamıyla e, Reventure serüvenimizi tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önceki videolara bakmayı unutmayın. Ben Enes ve çıktım. Bye.